Dünyanın en gizemli milyarderi Chuck Feeney. Bir adam düşün, dünyanın dört bir yanında mağazaları olan milyar dolarlık bir imparatorluğun sahibi. Duty Free markasının kurucusu Chuck Feeney, bin dokuz yüz seksenlerde servetiyle Forbes listelerinde zirvedeydi. Özel jetler, lüks oteller, milyon dolarlık evler ama o hiçbirine sahip değildi. Çünkü Chuck gizli bir plan yapmıştı. İnsanlığa sessizce bir miras bırakmak istiyordu. Yıllar boyunca adını gizleyerek kendi servetini vakıflar aracılığıyla insanlara bağışladı. Toplamda sekiz milyar dolardan fazlasını verdi. Sessizce, alkışsız, reklamsız. Bugün doksan iki yaşında. Küçük bir dairede yaşıyor, sade bir saat takıyor, basit bir gözlükle. Ama dünya, onun gibi bir kalbi çok nadir görür. Gerçek zenginlik, ne kadar paran olduğunda değil, ne kadarını paylaştığındadır. Beğenilerin ve yorumların bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.